Arıcılık desteklerimizi biliyorsunuz. Bu arıcılık kurslarımız ve desteklerimiz sayesinde bu alanda meslek edinen vatandaşlarımızdan bir tanesinin hikayesine gidelim.
Benim adım Sezai Yılmaz. E, emekliyim. altı sene evvel Antalya'ya yerleştim. Korkuteli'nin Yeleme Yaylası'nda duruyorum. Ben bir şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Benim zaten e, hayatımda böyle kahve alışkanlığım, başka alışkanlıklarım yok. Herkesin bir uğraşısının olması lazım. Ben de öncelikle arıcılığı tercih ettim. Sonra bu ATASEM kurslarını duyunca e, ben de kayıt oldum. Bir arıcılık üzerine kurs aldım. Arı çeşitlerini, ırklarını, işte onların çoğalmalarını, oğul vermelerini, işte bakımlarını hepsini bize öğrettiler orada.
Yukarısı baltacı, aşağısı kapalı yavrular.
Benim için yeni bir hobi oldu ve yeni bir uğraşı oldu. Ekonomime de katkı sağlayacağını düşünüyorum. Dört kovanla başladım. Sonra dört kovan daha oğul verdiler. Sekize çıktı. Bu sene bir öğrenme safhasındayım. Yani ayrı bir dünya, ayrı bir şey. Her gün yani kalktığım zaman ilk kovanları şöyle bir gözlüyorum. Her gün olmasa da iki günde bir onların bakımlarını yapıyorum. Onlar oldukça çok daha heyecanlandım. Onları kovana koyarken ayrı bir heyecan, ayrı bir zevk, keyif. İnanın yani hiçbir yere gitmeyi, buradan ayrılmayı bile düşünmüyorum. Bir yere misafirliğe gitmiyorum, arılarım aklımda. Şimdi hem bir kazanç sağlaması hususunda hem de onların yaşam, yaşayış şekillerini, işleyiş şekillerini araştırdıkça ve gözledikçe daha farklı keyif alıyorum. Nasıl ki kraliçenin ana kovandan çıkıp oğulla beraber bir dala konması, daldan onu almak, başka bir kovana koymak çok ayrı bir heyecan, ayrı bir şey. Yani zevk ve keyif. Vallahi Büyükşehir Belediye'mize bu konuda müteşekkiriz. Antalya için büyük bir kazanç.
Bilgilerimi de artırarak bu işi çoğaltmayı düşünüyorum. Bundan sonra yani emekliliğimi daha daha güzel değerlendirmeyi düşünüyorum. Böyle bir kursta ve bana da böyle bir imkan tanıdığı için Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Başkan'a çok teşekkür ederiz.